Leyla'dan maksat Mevla der, Mevla der Fuzuli. O aşk noktalarda saklıdır, sırlar gizli gizli. Felsefeden maksat sırrı anlamak der Gazali. Adem babadan bugüne gelir gizli gizli. O sır Nuh'un gemisinde taşındı tufanlarda. İdris Nebi'nin elbisesinde, Şit'in ahuşunda, Halil İbrahim peygamberin sofrasında bereketiyle gönüllere gelir gizli gizli. Sonra Yakup peygamberin gözüne iner. Yusuf Nebi o sırla kuyulardan vezirliğe gider. Sabırlar padişahı Eyyub'un yaralarını siler. Sabrımızı, metanetimizi sınamaya gelir. Gizli gizli. Sina Dağı'nda Musa'nın asasına iner mucizesiyle. Onu muştular İsa peygamber 12 havarisiyle. Hira Dağı'nda Muhammed Mustafa'ya verilir oku, oku emriyle. Örümcek ağına, güvercin kanadına gelir gizli gizli. Veysel Karani onu öyle yaşadı ki canı gönülden. Hırkasını giydirdi, hediye aldı iki cihan gülünden. O sır bizlere mirastır. Gönül daldırsana aşk gülünden. Yunus dilinde söylene söylene gelir gizli gizli. Fuzulileri, Nesimileri, Aşık Veyselleri çıkardı meydana. Sen de bul o sırrı gönül. Davetlisin. Hadi, hadi hodri meydana. Mevlana'nın çağrısı var sende. Gel, gel hadi bu meydana. O sır sende var. Ne varsa bile bile gelir. Ne varsa bile bile gelir gizli gizli.
Gel, gel bana da bendeki ben aşkınla yanıp tutuşsun. Mevla'ya gidilen bu çileli yolda ellerimiz birbirine tutuşsun. Bülbülsen seherleri bekleyen gonca güle tutuşsun. O zaman, o zaman belki seve seve gelir, seve seve gelir gizli gizli, gizli gizli.